Efe diyor Ali yardım. Önceden sabahın köründe kalkıyordum. Hiç olmuyordu. Altıda şimdi engellerim var, sevmiyorum. Hayır, şey heyecandan heyecandan kalkıyorum. Şimdi artık yavaş yavaş kalkıyorum.
Oo, basket attı Efe.
Ya biz, biz erken başlıyoruz. Yarım saat falan erken başlıyoruz.
Ben yedide kalkıyorum. yedi on geçe çeyrek geçe hadi oğlum.
Bugün benim yatakta yattıkları için ben de yatağımda yattım.
Aslında anlatamam yani
Ve ben de uyandım yani.
Kazıyorum onu.
Hiç uyanmak
Kazıyorum. Ve on dakikada giyindiği zaman hiç problem yok. Ama giyinemedik, yıkamadık da
Ay
karşılaşıyoruz.
on bir. Biz aynı sene evlendik ya oradan beri.
Aynen son bilmiyorum, aşırı sevmiyorum ya da görmemek istemiyorum ya da kısa çıkartıyorsun giymek istiyorum.
Kaç?
Ama
Dün akşam
gerçekten. Bayağı erken geliyor. Bomboş
Bunlar ağzını
Tam sekiz
Ya şöyle bir şey.
Baktım
Bir orayı dağıttılar
bizim yatakta.
Evet, erken başlıyor.
Bunlar da bence yumuşaklarda çok seviyor.
Yani Öğretmenler de bekliyor. Sekiz gece falan da geliyor bence. O yüzden çok rahatsız hissetmiyorum. Bence insanlar toparlansın diye öyle yapıyor.
Şeyde işte bence yılbaşı şeyi var. Biz de onları yeğenimde, yeğenim bir gün Efe'ye verdi pijama anne.
Sen abin de
Benim
Hazırlandık hazırlaydık, hadi gidiyoruz dediğimizde giyindi.
Köleler. Köleler, uykusuz köleler. Nur içinde.
Aslan doksan dokuz.
Önüne bak lan, önüne bak. Tribüne oynama.
Artı. Atamadı aman da. Bu ne?
Düzgün bir turnike at. Seyrediyorum. Topa bak topa Armut.
Ya bir daha çalabiliyor.
Ya ben de çalarım, çalarım.
Tüh sana.
Savunmaya geçsinler, dikkat dağıtmak için. Hata geçince karşıda.
Müdahale de ediyor. Dön hemen koş diyor burada.
Aa, Galatasaraylıymışsın sen. Öyle yazıyor arkanda. Galata.
Galata.
Salata.
Bakayım. Galata bir şey. Galata Spor Kulübü. Dedim evet. Galata Spor Futbol.
Galatasaraylıymışsın.
Evet evet tabii o şeyi yaparız. Çeyrek kala falan ineriz.
Şimdi düşecek aşağıya. Oğlum senin anan sana bakmıyor. Bak taktikleri alıyorlar bak. Bir, iki, üç.
Işık! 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 Işık!
Şurası şey, bu kameraya dokunma anne bak.
Ben çok susadım. Anne ben daha çok susadım. Ya biraz kayayım. Biraz kay.
Birazdan gideceğiz zaten.
Hayır. Sen git bana.
Aslan, Efe ciddi, Arthur.
Aşağıya çocuğa ver.
Aferin Ayaz.
Hadi be. Hadi Arthur. Hadi. Hadi Arthur.
Arkanda arkadaş. Çak Ayaz. Bravo. Rebound, aferin Aslan. Kaldır kafanı.
Yuh. Yuh.
Aferin Doruk.
Hadi oğlum Ayaz.
Çak.
Haydi aslan.
Step yapmadım.
Ya. Yuh.
Bak beyazlayı
Yuh. Yuh.
Yu yok, yu yok. Yok, yu yok.
Hayır, diğer diğer çocuklar da, anneleri de burada, babaları da
Ay bir şey diyeceğim. Şurası boşluk. Orada seyretseniz olur mu? Bak şurası. Engellerler mi? Siz yukarıdasınız. Ha. Ali Ege. Çok da uzağa gitme. Gel burada burada. Ben senin sesini duyayım gel. Ha.
Öyle olmaz. Defansa adamını al. Adamını al.
Evet ya.
Aslan. Aferin. Aferin Efe. Aferin Aslan, aferin, haydi. Bravo Arthur. Bravo Arthur, bravo.
Kırmızı yandı. Çekiyorsa çekiyor.
Çok güzel, çok güzel.
Bilmiyorum yani. Görüntüyü görüyorum.
Aferin Doruk be. Bravo. Bravo Aslan. Bravo, bravo.
Çok güzel, çok güzel.
Bravo, bravo. Durdur onu. Durdur Aslan.
Metehan. Arkadaşımız Aras da tanıdık karşı taraftan Metehan da.
Aferin Efe.
Eskiden iki birdeydiler. Değil mi? Kulübüymüş galiba. Mesela yarın evlerde bir okula
Çak. Bravo Efe be. Bravo oğlum. İyi müdafaa. İyi müdafaa. Efe attı Efe. Bravo Arthur be. Pas ver. Bravo.
Aslan defansa. Yapış. Adama yakın.
Bunlar Polat diye bir çocuk var. Bunlar Polat diye bir çocuk var, o yok.
Hadi Efe.
Aferin. Efe sıkıştırma köşede kendini. Al. Aferin.
Aferin be.
Aferin Efe. Bravo oğlum be.
Dört sayı iki rebound.
Müdafaa. Müdafaa.
Yok yok. Biz kendi kendimize şey yapıyoruz. Çocuklar önümden geçtiler, kapandı.
O çalışıyor.
Ha, çalışıyor mu? Ha.